Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle yeni gelen takasları ve muhteşem yatırım hamlelerini daha konuşacağız kardeşlerim. Yatırımlarımız bitmiyor, devam ediyor, e, artarak devam ediyor arkadaşlar. Dediğim gibi Discord'a gelebilirsiniz, sohbetimize katılabilirsiniz. Kişiye özel yatırım planı vesaire yapmıyoruz arkadaşlar. Biz bu işi para karşılığı falan da yapmıyoruz arkadaşlar. Ee, sizden bir beklentimiz de yok. Tek beklentimiz videolarda etkileşimi artırmanız. Bizim çünkü hoşumuza gidiyor videolar izlendikçe ve e, sohbetimize katılmanız kardeşlerim. Çünkü sizlerle sohbet ettikçe biz keyif alıyoruz. Başka da çok bir beklentimiz yok arkadaşlar. Evet kardeşlerim, söylediğim gibi yeni yatırım hamleleri içerisindeyiz şu an. Gerçekten muhteşem şeyler oldu. Gece dörtte biliyorsunuz yenileniyor oyun ve gece dörtte yenilendiğinde en son yatırım yaptığımız takas gitti. Yeni bir takas geldi arkadaşlar ve ekstra hafta sonu takasları geldi ve görev modunda biliyorsunuz şu e, görev modu, haftalık görev modu, hafta sonu görev modu geldi arkadaşlar. Şu geldi biliyorsunuz. Bunu oynamayı mutlaka unutmayın arkadaşlar. Haftalık görev modundan güzel oyuncular çıkartma ihtimaliniz var. Şimdi kardeşlerim e, hemen <clears throat> giriyorum. Dün gece, yani bu gece çektiğim e, takaslarla ilgili videoyu size göstereceğim. E, ondan önce hemen yatırım hamlelerine geçelim arkadaşlar. Biliyorsunuz e, takasta şunu istiyor. Hemen göstereyim. İşte kardeşlerim, takas bu şekilde arkadaşlar. doksan üç doksan dört Toti veya kış jokerler oyuncusu veriyor size ödül olarak. Ve üç gün sürecek, üç kez de yapabiliyorsunuz. doksan ve doksan iki gen arası oyuncu, yani doksan, doksan bir, doksan iki oyuncu verebiliyorsunuz. Satılabilir oyuncu olması lazım. Ve buradan da kardeşlerim doksan üç doksan dört oyuncu çıkartabiliyorsunuz. Takas bu şekilde arkadaşlar. üç gün boyunca bu takas aktif olacak. E, oyuna girip bu takası gerçekleştirebilirsiniz. Hala bu takas karlı bir takas halinde arkadaşlar. E, bu takastan dolayı kardeşlerim e, doksan gen oyuncular, doksan ve doksan birler inanılmaz derecede prim yaptı arkadaşlar. Nasıl prim yaptı? Hemen size onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunlar doksan gen oyuncular arkadaşlar. doksan gen oyuncular prim yaptı dedim. Bu oyuncuların hepsi dip fiyatta arkadaşlar. Yani <clears throat> iki milyon yüz yirmi bindi bu oyuncuların değeri. Ve bu e, takas geldikten sonra gördüğünüz gibi hepsinin talebi dokuz yüz doksan dokuz artı şeklinde devam ediyor arkadaşlar. Çok ciddi bir talep var hepsine. Ve e, bu talep şuralara kadar da devam ediyor. Bakarsanız burada sekiz yüzlere düşmüş.
Yine sekiz yüz dokuz yüzlerde. Acaber yine dokuz yüz doksan dokuz. Tevez de aynı şekilde. Benzema bu da bakın yeni yenilenmiş aynı şekilde arkadaşlar. Şuralara geliyoruz. Buralarda da bakın iki yüz doksan e, talep var. Duncan'da da var iki yüz altmış. Cordoba'da bile iki yüz elli var. dört milyonlara geldik arkadaşlar. yedi milyonlara geldiğimizde Marquinhos'ta mavi değil kırmızı. Pedri'ye bakalım. Pedri'de de fena olmayan bir talep var. Buralara kadar arkadaşlar talep hala hala mavi ilk defa gördük gördüğünüz gibi. Hala talep var arkadaşlar. dokuz milyona kadar görüyorsunuz talep e, var. Mavilik göremiyoruz arkadaşlar. doksan birlere geçelim. Evet, doksan birlerde de gördüğünüz gibi her biri beş buçuk milyon değerinde ve bunlar da kırmızı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bunların da tümü maviydi. dokuz yüz doksan dokuz satış vardı arkadaşlar bunlarda da. E, bunlar da hala bakın bunlarda da sadece E, Cruyff'te görüyoruz mavilik. O da gitti arkadaşlar. Bunların da yedi sekiz milyon civarları hala bakın buralarda da talep gören oyuncular var. E, dokuz milyona kadar bunlar da talep görüyor arkadaşlar. Bizim öngörümüz kardeşlerim, e, bu oyuncuların da şu an az önce gösterdiğim doksan gen oyuncuların da oralara çıkabileceğini düşünüyoruz. Belki tamamen oralara çıkamazlar arkadaşlar ama e, ciddi anlamda yükselebileceğini öngörüyoruz arkadaşlar. Bunu da Discord'da gece duyurduk kardeşlerim. Tabii ki e, turnuva modu var. Gece üçte yenilenecek turnuva modu arkadaşlar. Orada çok oyuncu veriyor. Ee, o oyuncular buna biraz engel olabilir arkadaşlar. Bilmiyoruz şu an için. Engel olup olmayacağını bilmiyoruz ama engel olabilir. Ee, o engel olursa tabii ki e, temkinli olmak gerekiyor arkadaşlar. Her zaman temkinli olmak gerekiyor. Yatırım demek temkinli olmak demek arkadaşlar. Ben işin açığı bu yatırımı çok fazla değerlendiremedim arkadaşlar. Bu yatırımda <clears throat> e, tamam aldım ama çok da fazla alamadım. Yine de göstereyim size. İşte arkadaşlar benim aldığım oyuncular üç yüz seksen yedi oyuncum var. beş tanesi o şekilde olsa üç yüz seksen iki yani. Ee, ben üç yüz seksen iki tane bu oyunculardan almışım arkadaşlar. Aslında çok da dediğim gibi değerlendiremedim. Geç, biraz geç aldım ben oyuncuları. Ee, gece hemen bu oyuncuları e, alabilenler çok avantajlı oldu arkadaşlar. Bizim Discord'umuzda da çok kardeşimiz e, buradan yararlandı. Gerçekten çok güzel atılım yapacaklar inşallah. Ee, büyük ihtimalle ikiye katlayacaklar mevcut coinslerini. Ee, milyarlara ulaşan insan sayısı giderek artıyor. Milyarder yetiştiriyoruz arkadaşlar. Milyarder yetiştiriyoruz. Milyarlara ulaşanlar sayısı giderek artıyor arkadaşlar. Evet.
Şimdi gelelim dün e, gece açtığım e, paketlere, oradan neler çıktı onları hep birlikte izleyelim. Evet, ilk paketimizi açıyoruz arkadaşlar. Bakalım doksan doksan ikiden ne gelecek e, göreceğiz. Odegaard'larım var elimde, onları vereceğim arkadaşlar. Bakalım ilk paketimizden ne çıkacak? Heyecanla bekliyoruz. doksan dört gelirse çok güzel olur arkadaşlar. doksan dörtler daha pahalı. Kış jokerlerine gidiyoruz. Fransız Mbappe mi? Hayır, M D O geliyor. Kante. Evet, ilk paketten Kante çıkarıyoruz. Şimdi devam ediyoruz. Evet, geldik şimdi ikinciye. İkinci oyuncumuzu açacağız. Bakalım buradan kimi çıkartacağız. Evet, yine kış jokerlerine gidiyoruz. İlkay geldi. Üçüncüye gidelim hızlı bir şekilde. Hızlı bir şekilde gidiyoruz. Hemen satmamız lazım çünkü. Evet, De Ligt geldi. Ee, yani fena değil arkadaşlar. Kante, İlkay ve De Ligt. Ee, yani doksan dört vermedi bana ama olsun. Bunları satarsam gerçekten e, yine de karlı bir transfer, karlı bir takas yapmış olacağız arkadaşlar. Evet, takaslara da şöyle bir bakalım. Yeni gelen takaslara bir sürü takas var gördüğünüz gibi. Yeni gelen şu onlu takası var. Onu açalım. Önce günlük şu takasımızı açalım arkadaşlar. Buradan sonra şu e, yeni gelen onlu takası nerede? Evet, işte bu. Bunu açacağım arkadaşlar. Bu çok güzel bir takas. üç kere açabiliyoruz. Evet, hemen verelim. Bakalım kimi atacak bize. Evet, yola gidiyoruz. Şampiyonlar Ligi geliyor. İspanyol. Slow geliyor. Sociedad'dan Oyarzabal. Evet, çok kötü geldi arkadaşlar. Hiç e, beğenmedim gelenleri. E, ama canımız sağ olsun. Devam edelim bu takaslara. Evet, e, devam ediyoruz. Onlu takasına bakalım e, kim gelecek? Kimleri veriyoruz? Aslında seksen sekizleri de verebilirdim ama neyse. Artık bir dahakine seksen sekiz gelirse orada veririz arkadaşlar. Evet, yapalım bakalım bu sefer kimi verecek? onlu oyuncu veriyor. Haydi bakalım. Şöyle güzel yine Şampiyonlar Ligi'ne gidiyoruz. Of, üzücü. bir milyonluk doku verdi arkadaşlar. Ve üçüncü ve son takasımızı açıyoruz. Oyarzabal gelmişti. Onu geri gönderiyoruz arkadaşlar. Evet, burada da bu şekilde. Evet, gönderiyorum. Haydi bu sefer güzel birini getir bize. Güzel bir oyuncu çekelim. Haydi koçum. Evet, yola gidiyoruz. Evet, ikona gidiyoruz. İspanyol. S N T Torres. Torres çok güzel, on milyon. on milyon Torres verdi. Gayet güzel arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar görev için bunları açacağım. Normalde açmak istemiyordum ama e, bir tane görevden bize açmamızı istiyor. O yüzden görev için e, bu kısmı yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Sizler de e, o şeyde günlük görevler kısmında bakın. E, şurada Ee, bu kısımda mıydı? Yok. Bir alttakinde. Evet, işte bu kısımda e, görevlerde istiyor arkadaşlar. seksen sekiz doksan yedi ve seksen beş doksan yedi istediği için e, bunu yapacağım arkadaşlar. Bu hafta sonu e, geldi. Daha önce de vardı ama kaldırmışlardı arkadaşlar. Şimdi geri geldi. O yüzden e, şimdi bu kısmı yapmayı düşünüyorum. Tekrar kontrol edelim arkadaşlar. Diğeri de olabilirdi çünkü. Hemen ekle dedik. Basıyoruz takasa. Çok oyuncu istiyor ama görev için yapıyorum arkadaşlar. Evet, güzel birini bari ver. Lütfen güzel birini bari ver. Evet, kış jokerlerine gidiyoruz. Brezilyalı sol bek geldi. Ah ya. Renan Lodi iki tane bir de, şaka gibi. Evet, bir de ikon takasını yapalım. İkon takasını da verelim arkadaşlar. Şurada Zardısları mı versem? Neyse, verelim gitsin. E, satılabilir olmayanları verelim. Williams ve Kobel'i. Çünkü bazen satılabilir istiyor bazı takaslar. Tapsobaları verelim burada da. O da gitsin arkadaşlar. Takası yapıyoruz. Şuradan güzel bir şey gönder artık bize. Evet, gidiyoruz. İkon. İkon yoluna Arjantinli stoper ya. Mascherano. Şaka gibi arkadaşlar. Evet, hepsini bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Çok da güzel oldu bence tamamladığımız. Ee, bunun da paketini daha sonra açacağım arkadaşlar. Buradaki paketlerin hepsini daha sonra açacağım. Onu da ayrıca bir video şeklinde yapabilirim kardeşlerim. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Dünkü e, size açtığım paketleri göstermiş oldum. E, kardeşlerim, hala doksan gen oyunculara girebilirsiniz E, diyorum. Gönlüm rahat mı? Rahat gibi arkadaşlar ama mutlaka temkinli olun. Her zaman söylediğim gibi yatırım hamleleri sabır ister, yatırım hamleleri takip ister. beş dakika girmeseniz belki de e, kartlar patlayabiliyor arkadaşlar. O yüzden mutlaka dikkatli olun. E, kendiniz de ölçün, biçin, e, tartın. Ondan sonra girin. Ben sana güvendim de şöyle oldu böyle oldu gibi mazeretlere sığınmayın arkadaşlar. Çünkü bana güvenmeyin. Bana niye güveniyorsunuz? Kendinize güvenin. Ben size sadece yol gösteriyorum. O yüzden e, tercih edip alıp almamak size ait tamamen kardeşlerim. Evet arkadaşlar, videoyu burada bu şekilde sonlandırıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Hepiniz hoşça kalın.